Cümleten selamun aleyküm. Bugün inşallah affetme konusuna affetmeye etkileyen faktörlerle devam ediyoruz. Affetmeyi zorlaştıran veyahut da kolaylaştıran birçok faktör olduğunu biliyoruz. Bu faktörler empatik yaklaşım, alçak gönüllülük, dindarlık, uyumlu olma, nevrotik olma, öfkeli kişilik sahibi olma, duruma veya hataya ilişkin hatanın boyutu, hatanın şiddeti, kasıtlı yapılıp yapılmadığı, özür dilenip dilenmemiş olması, hatayı işlemiş olan kişiyle bağlılığın boyutu gibi faktörler etkili olmaktadır. İlk olarak zararın şiddeti, özür dilemek ve empati konusunu ele alalım. Affetmenin gerçekleşmesi için özür kesin gerekli olan bir koşul değildir. Çünkü bazı zamanlarda mağdur olan kişinin hatalı kişiyle iletişime geçmesi pek mümkün olmayabilir. Ancak samimi bir özür dilemek ve pişmanlığı ifade etmek, affetmek için çok güçlü bir faktördür. Hatalı kişinin özür dilemesi affetmeyi arttırdığı gibi suçluya karşı olumlu duyguların oluşmasını da sağlar. Affetmeyi etkileyen bir diğer faktör de empatidir. Hatalı olan kişiyle empati kurabilen bireylerde affetme eğilimi daha fazla görülmektedir. Etkileyen bir diğer faktör ise zararın şiddeti ve hataya ilişkin özelliklerdir. Zararın şiddeti yükseldikçe affetmek zorlaşır. Hatanın büyüklüğü, hatayı kimin yaptığına verilen önem ve hatanın yol açtığı sonuçlar arttıkça affetme oranı azalır. Affetmeyi etkileyen diğer faktör de kişilik özellikleri. Affetme eğilimi duygusal dengesizlik taşıyan nevrotik kişilerde az görülürken kolay affedici olan ve genellikle birilerini incitmeleri zor olan uyumlu kişiliklerde affetme daha yüksek gözlemlenir. Uyumluluk düzeyi düşük olanlar genellikle münakaşacı ve çok çabuk öfkelenen bireylerdir. Ayrıca narsist bireylerde affetme eğilimi güçlü bir şekilde düşük çıkarken alçak gönüllü bireylerde daha yüksek gözlemlenmektedir. Kişi kendisine yapılan olumsuz davranışı gurur meselesi şeklinde algılarsa suçluyu anlaması ve onun hatasını affetmesi azalır. Hatalı kişiden kaçma ve ondan öç alma eğilimi artar. Bunun yanı sıra alçak gönüllülükte hatalı davranan kişinin de bir insan olduğu ve hata yapma olasılığının olduğu düşünülerek affetme eğilimi artmaktadır.
Affetmeyi etkileyen diğer faktör dindarlık. Hemen hemen dünyadaki tüm dinlerde birisini affetmek değerli görülen, övülen, toplumsal uyumun devam etmesi ve beşeri ilişkilerinde sağlıklı olarak sürdürülebilmesi için sıkça tavsiye edilmektedir. Toplumsal hayatında ve bireysel hayatında dinini yaşamaya çalışan kimselerin affetmeye de daha fazla değer verdikleri görülmektedir. Affetmeyi etkileyen diğer faktör ise cinsiyet. Türkiye'de yapılan çalışmaları incelediğimizde kendini affetme, affetme eğilimi, başkalarını affetme ve affedicilikte kadın ve erkekler arasında bir farklılaşma olmadığı görülmüştür. Yani cinsiyete göre affetme eğilimi benzerlik göstermektedir. Affetmeyi etkileyen diğer faktör ise yaş. Yaş gruplarıyla yapılan çalışmalarda da affetmenin yaş yükseldikçe arttığı bulgulanmış. Yaşlı ve orta yaşlı gruplarda Allah tarafından affedilme ve başkalarını affetme daha yüksek görülürken kendini affetmede herhangi bir fark bulunamamıştır. Affetmeyi etkileyen bir diğer faktör ise kültür. Öncelikle kültürlere göre suç, kabahat, adalet ve adaletsizlik kavramlarının anlamları değiştiği için kültürler içinde affetmenin tanımlamasında farklılıklar olabilmektedir. Bazı toplumlar bireyselliği ön plana çıkartır, bireyselcidir. Bazı topluluklar ise birlikte yaşamayı öne çıkartır, toplulukçudur. Bu iki grup arasında bazı farklılıklar görülmektedir. Bireyselci gruplarda kendini affetme ön planda tutulurken toplulukçu gruplarda kendini affetme daha geri planda bulunmaktadır. Affetme ile dindarlığın ilişkisine biraz değinelim. Çoğu dinde olduğu gibi İslam'da da affetmek önemli bir değer olarak karşımıza çıkmaktadır ve affetme sürecini olumlu yönde desteklemektedir. İçsel olarak dini motivasyonu yüksek olan bireylerin yaptıkları yanlışlar hakkında daha fazla bireysel sorumluluk sahibi olma ve hatalarını onarma eğiliminde oldukları görülmektedir. Kendilerine karşı gerçek bir ihanetle karşılaşmaları durumunda dış güdümlü dindarların daha fazla intikam alma arayışı içerisinde oldukları, iç güdümlü dindarların ise daha fazla affetme eğilimi sergiledikleri tespit edilmiştir. Bunların yanı sıra dış güdümlü dindarlarda affetmede sosyal baskının yönlendirici olduğu görülmektedir. Yapılan araştırmalar sonucunda insanların dinsel eğilimlerinin onların insanları niçin ve nasıl affettiklerinde etkili bir faktör olduğu görülmüştür.
Affetmenin ruh sağlığıyla ilişkisine biraz değinelim. Affetmenin boyutlarından olan başkalarını affetme, durumu affetme, kendini affetme, Allah tarafından affedildiğini düşünme boyutlarının insanların fiziksel ve ruhsal sağlıkları üzerinde olumlu etkilerinin olduğu ortaya konulmuştur. Affetmenin kaygıyı ve depresyonu azalttığı, yaşam doyumunu, benlik saygısını ve umut düzeyini arttırdığı bulunmuştur. Özellikle kendini affetmenin psikolojik sağlık için çok mühim bir faktör olduğu belirtilmektedir. Çünkü kişinin kendisine karşı hissettiği kızgınlık ve öfke duyguları çok çeşitli ruhsal rahatsızlıklara sebebiyet verir. Depresyon, psikotizm, paranoid düşünce, kişiler arası duyarsızlık kendini affetmeye eğilimli olan kişilerde daha az görülmektedir. Kendini affetme ve öznel sağlık, sosyal ilişkiler ve ruh sağlığı arasında olumlu ilişkiler olduğu bilinmektedir. Bunların yanında kişinin insanları affetmelerine yardımcı olmak için birisine yardımcı olması kaygı ve depresif semptomları düşürür, kendisine saygıyı ve umudu arttırır. Bireylerin diğerlerinin hatalarını affetmeyi öğrenmesi, olumsuz düşünce ve hislerle baş etmeleri, kendi iyilik halini korumalarına ve sosyal ilişkilerini tamir etmede çok önemli bir işlev görür. Affetmeye odaklanan kişilerin daha yüksek bir mutluluğa sahip oldukları ve minnettarlık hissettikleri tespit edilmiştir. Ülkemizde yapılan bir affedicilik eğitiminin ardından katılımcıların sürekli kaygı, öfke kontrolü, psikolojik iyi oluş ve belirsizliğe tahammülsüzlük noktalarında olumlu etkileri olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca affediciliğin fiziksel sağlık üzerinde de olumlu etkileri vardır. Affedememek, düşmanlık duyguları kan basıncını yükseltir ve stresin objektif belirtilerini de arttırır. Affetme ile ilgili yapılan çalışmalarda affedememenin, kronik affedememenin kalp ve damara ilişkin rahatsızlıklar ve tansiyonun yükselmesinde etkili olduğu bulgulanmıştır. Affedici olmayan kişilerin affedici kişilere göre daha yüksek tansiyona sahip oldukları bildirilmektedir. Affetmek negatif duyguları, kızgınlık, nefret, gerginlik bunları azaltmada önemli bir mekanizma oluşturur. Affedici insanlar daha sağlıklı davranışlara, daha iyi bir sosyal desteğe, daha iyi bir fiziksel sağlık durumuna sahip oldukları gibi daha az sigara, daha az alkol kullandıkları da bilinmektedir. Peki insanlar bu yararlı etkileri nasıl arttırabilirler?
Öncelikle insanlar başkalarını affetmeye eğilimli olduklarında genellikle acı veren davranışı tekrar tekrar düşünüp tekrar tekrar yaşama durumundan kurtulmuş olurlar. Böyle bir derin düşünmek genel olarak fiziksel sağlıkla ve zayıf ruhsal durumla ilişkilendirilebilir. Başkalarını affetme sosyal bağları yeniler, onarır, ilişkinin niteliğini arttırır. Bu önemlidir çünkü sosyal bağların güçlü olması demek, ruhsal ve fiziksel sağlığın da daha iyi olması demektir. Bu da pozitif duyguların sağlanması anlamına gelir. Ayrıca affetmek, sosyal ve bireysel stresi ve olumsuz psikolojik tepkimeleri azaltan duygusal bir başa çıkma metodu olarak görülebilir. Örneğin kendini affetmek daha etkili bir şekilde kişinin kendisine acı veren duygularla başa çıkmasında yardımcı olmaktadır. Özellikle yakın ilişkilerde karşı tarafı affetmek ve bu ilişkilerle bağlantılı olarak kendini affetmek, insanın içerisinde bulunduğu ilişkinin kalitesini, niteliğini arttırır ve omuzlarındaki o ağır yükü indirmeye faydalı olur. Birlikte yaşadığımız kişilere karşı içerimizde bulunan kırgınlık, öfke, hırs, bu duygulardan kurtulmak hem aile bütünlüğümüzü hem de kişisel gücümüzü ve bütünlüğümüzü yükseltir. Konumuzun sonuna gelirken bir ayet-i kerime ile konumuzu tamamlayalım. Kötülüğün cezası onun aynı olan bir kötülüktür. Bununla beraber kim affeder, barışırsa Allah mutlaka ecrini verir. Şura Suresi. Affedemediğimiz kişiler, özellikle yakın ilişkide bulunduğumuz kişilerse, evladımız, annemiz, babamız, eşimizse bu çok ağır bir, insanın belini büken bir yük. O yükü indirelim. Hem kendimiz hem de ailemiz için. Haklarınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.